Hepimiz için büyük değişimler getiren bereketli bir ay olacak aslında. Ve öyle de oldu diyelim, öyle olsun gerçekten. Nefes alma zamanı, artık yuvaya dönüş, artık kendi hayatımızda daha dik durma zamanı, kendimiz olma zamanı artık. Hem 6 Haziran'daki Venüs'ün Boğa transiti, hem 10 Haziran'daki Jüpiter'in Yengeç transiti hayatımızda güçlü değişimler, güzel değişimler getirecek, bereketli bir süreç getirecek. Daha fazla aile odaklı olduğumuz, beslenme konularına daha fazla önem verdiğimiz. Buradaki beslenmek sadece yemek yemek değil arkadaşlar. Duygularımızı, hislerimizi, düşüncelerimizi de beslemek, kendimize önem vermek, kendi hislerimizin farkına varmak, kendimiz olmak, kendimizi tanımak için adımlar atmak aslında buradaki beslenme konuları. Jüpiter bulunduğu burcun doğasını genişleten bir gezegen etkiye sahip gezegendir ve bu etkiye sahiptir arkadaşlar. Genişletir, büyütür, oradaki enerji olumlu da olsa büyütür, olumsuz da olsa büyütür. Jüpiter yengeçte güçlüdür, çok güzel enerji yansıtır. Yay ve balık burçlarını yönetir Jüpiter. Soğuk kuru mizaçta eril bir karaktere sahiptir. Ve ne dedik? Balıkla yay burcunun yöneticisi dedik. Burada ne vardı? Balıkla yayı yönettiği için Jüpiter İkizler ve Başak'ta <clears throat> enerjisi iyi değildir arkadaşlar. İkizler transitinde de zaten hepimizi oldukça zorladı. Şimdi yengeç transitinde, yani güçlü olduğu transitte bizlere etkisi büyük olacak, etkisi güzel olacak. Eğer ki haritalarımızda olumlu bir şekilde destek alıyor ise gerçekten tahtımızda olacağız. Kendi hayatımızda, kendi düzenimizi kurduğumuz tahtta bereketli bir şekilde güven odaklı, sevgi içinde yaşıyor olacağız diyebilirim. Umarım birçoğumuz bu enerjiyi en güzel şekilde deneyimler diyebilirim. 10 Haziran'da dedik Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Her burçta Jüpiter bir yıl kalır ve tam turunda 12 yılda tamamlamış olur aslında. Bu da tabii ki bizler için güzel bir etki. Bir yıl boyunca Jüpiter Yengeç'te olacak ve hayatımıza aslında böyle biraz daha bolluğun, büyümenin, genişlemenin, güvende kalmanın, güvende hissetmenin anlamını getiriyor ve hissettiriyor olacak. İkizlerdeyken Jüpiter biraz daha böyle meraklıydı, gereksiz, gerekli gereksiz birçok bilgi vardı. Duygusallık yoktu, çok hızlı oluyordu her şey, hızlı olup hızlı bitiyordu. Ama yengeçte öyle olmayacak. Daha çok böyle güven odaklı, duygusal enerjide olduğumuz bir süreçte olacağız.
Ve burada yengeçin temaları da bizim için tabii ki çok önemli. Yengeçin temalarında ne vardı? Aile olmak, geçmişe duyulan özlem, geçmiş konular, atalarımız, annelik, bakım, beslenme konuları, yuva konuları, aslında ait olma hissi Yengeç burcunun temalarındandır. Ve Jüpiter Yengeç'te de aslında tam da bu konuları büyütüyor olacak hayatımızda. Umarım haritamızda bunu olumlu bir şekilde destekliyordur ki bu enerjiyi olumlu bir şekilde büyütür. Eğer ki olumsuz bir etki var ise tabii ki orada biraz daha genişleyen, büyüyen, problem varsa problemin de büyüdüğü bir süreç etkili olabilir diyebilirim. Ailevi bağların güçlendiği, köklerimize daha fazla önem verdiğimiz, daha fazla kendimizi güvende hissetmek istediğimiz bir süreçte olacağız Jüpiter'in Yengeç transitinde. Sevginin, desteğin, uyumun, aile olmanın, aslında birlik olmanın önemini hissettiğimiz bir etki olacak Jüpiter Yengeç transitinde. Küs olduklarımızla barışabiliriz, bir araya gelebiliriz. Atalarımız, dedelerimiz, aile büyüklerimizle böyle daha samimi olduğumuz, daha iç içe olduğumuz bir süreç olabilir. Jüpiter'in anahtar kelimelerinde maneviyat var arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda tabii ki geçmişe duyulan da bir özlem var. Manevi değerlerimizi ön plana aldığımız bir süreç etkili. Onun dışında Jüpiter doğal afetlerle, yangınlarla ilgili arkadaşlar. Zaten biz bu süreci, yani Jüpiter aslında sanıldığı gibi, kısaca söylemek gerekirse sanıldığı gibi bolluk, bereket, iyicil, iyi etkiler getiren gezegenimiz değil. Bu onun aldığı açıya göre değişiyor ne yazık ki. Bulunduğu burca, aldığı açılara, konumuna göre değişiyor. Haritadaki etkisine, kombinasyonuna göre değişiyor. Olumsuz bir enerji varsa gerçekten yaşadığımız bu doğal afetler, büyük patlamalar, yangınlar, doğa olayları, depremler hepsi aslında Uranüs, Jüpiter çok etkili burada. Neptün, Plüton'u zaten şu an bahsetmiyorum bile, kafa karıştırmak istemiyorum. Jüpiter'in aldığı açı, yaptığı açı, yansıttığı enerji çok çok önemli. Olumlu enerjiyi olumlu bir şekilde yansıtır. Evet, o zaman bolluk berekettir, o zaman güzeldir. Ama olumsuz açıyla, olumsuz ışığı da gerçekten çok büyük ses getirecek bir şekilde hissettirir, hayatımızda etki eder diyebilirim. Biliyorsunuz Yengeç Burcu su elementi, dişil enerjide bir burç. Güzel, minnoş, böyle aslında duyguların yoğun olduğu bir burç. Ama Jüpiter Yengeç'te şu konu da çok gündemimizde olabilir.
Hani şey derler ya atalarımız, ayı yavrusunu severken öldürürmüş. Bu Jüpiter transitinde kesinlikle böyle bir şey olabilir. Yani o kadar çok böyle sevgi enerjisi, böyle bağımlılık enerjisi böyle iç içe geçer ki hani farkında olmadan sevdiklerimize zarar verebilecek potansiyelde olabiliriz. Yani hissettiğimiz bu ait olma, beslemek, sevmek, biz sevdiğimizi zannederiz ama karşımızdakine zarar veriyoruzdur. Bunun farkında değilizdir bile. Jüpiter Yengeç'te, bu etkiye de dikkat etmekte fayda var. Duygusal zekanın etkili olduğu, daha fazla empati, daha fazla sempati, daha anlayışlı olduğumuz bir süreç olacak. Daha çok böyle aslında duygusal yaklaşabileceğiz olaylara, duygularımızın farkında olarak ne hissettiğimizi, neyi büyüttüğümüzü, ne istediğimizi bildiğimiz bir süreçte olacak. İçsel anlamda şifalanmanın, köklenmenin, topraklanmanın öneminin farkında olduğumuz bir süreç olacak. Jüpiter Yengeç transitinde aslında bu spiritüel alanlarla ilgili de bir kolektif olarak baktığımızda gündem de yaşanabilir. Daha fazla böyle dini konuları kullanan kişilerle ilgili gündemler yoğun olabilir bu süreçte. Özellikle bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. Toplumsal konularda çünkü burada belli bir dayatma, yeni bir kural, yeni bir izlenim veya işini doğru yapmayan, farklı bir yolla kendini anlatmaya çalışan bu tarz alanlarda, spiritüel alanlarda işini doğru yapmayan kişilerle ilgili yeni yaptırımlar gündemimizde olabilir bu süreçte. Ev almak, taşınmak, ev fiyatları ile ilgili bir gündem etkili olabilir Jüpiter'in Yengeç transitinde. Gayrimenkulle ilgili konular burada yeni fırsatlar. Yani ev almak için kolektif olarak baktığımızda açıkçası ev satışlarıyla ilgili yeni bir düzenleme getirilebilir ki fiyatlarda indirim olabileceğini zannetmiyorum ama çok fazla düşmez zaten bu gündemde artık. Farklı bir şekilde hani ev almanız için veya yatırım yapılması için farklı fırsatlar çıkarılabilir veya farklı konular çıkarılıp, imkanlar çıkarılıp kampanya gibi düzenlenebilir. Hani böyle böyle yaparsanız bir eviniz olur gibi gibi konular çok gündemde olabilir. Toplumsal konular dedik. Evet, toplumsal konularda şöyle bir gündem olabilir. Kadınlarla ilgili, çocuklarla ilgili toplumsal konularda yeni bir düzenleme, yeni bir dayanışma merkezi kurulabilir veya bu konuda kadın hakları, çocuk hakları ile ilgili yardıma ihtiyacı olan yaşlılarla ilgili konularda bir düzenleme getirilebilir diye düşünüyorum. Sosyal sorumluluk projeleri gibi yardım kampanyaları gibi bu konular bu bir yıllık Jüpiter Yengeç transitinde etkili olabilir arkadaşlar. Olumsuz etkilerinde Jüpiter Yengeç'in duyguların aşırıya kaçması dedik. Çünkü burada ne vardı? Ayı yavrusunu severken öldürür bilinci vardı. O yüzden daha fazla dramatik, daha fazla böyle duygularla manipüle etmek var aslında Jüpiter'in yengeç enerjisinde. Yengeçin enerjisinde bu olduğu için Jüpiter de bunu büyütebilir arkadaşlar. Duyguyla ajitasyon yaparak, hani öyle derler ya, duygularını manipüle etmek. Bu bir eş olabilir, aile olabilir, sevdiğin biri, patron olabilir. İş yerinde bir arkadaşın seni duygusal olarak çok fazla manipüle ediyordur ve duygularını kullanarak aslında seni orada huzursuz ediyordur gibi gibi konular çıkabilir. Fazla sahiplenmek, aşırı korumacı olmak. Neden burada? Çünkü yine bir beslenme konusu var. Aitlik, aidiyet hissiyatı var. O yüzden duygusal manipülasyona açık olunan bir süreç Jüpiter'in yengeç yolculuğu. O yüzden bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. Ve burçlara da etkilerinden şöyle minik minik bahsedelim. Yükselen burçlara geldiğimizde yükselen koçların aile kurmak, ev almak, gayrimenkulle ilgili konular, toprakla ilgili konular bu bir yıllık sürecinde Jüpiter'in yengeç transitinde sevgili yükselen koçlar için bu konular gündeminde olacak. Daha fazla böyle kendinizi iyi hissetmek adına düzenlemeler yaptığınız, toprakla ilgili konularda yeniliklerde bulunduğunuz bir süreç olacak yükselen koçlar. Yükselen boğalara geldiğimizde bu bir yıllık süreçte yeni bir konuda öğrenmek, eğitmek, bilgi paylaşmak, bilgi almak, aktarmak, anlatmak gibi konularda bir yıllık bu Jüpiter yengeç transiti sizlere çok çok iyi gelecek. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Kitap yazmak isteyenler bu süreçte yükselen boğalar kesinlikle yeni bir kitap başlatacak ve yazacak diyebilirim. Güzel seyahatler, eğitimle ilgili, ticaretle ilgili konular olabilir ve bu konularda da oldukça şanslı görünüyorsunuz. Bilgi kirliliğine karşı da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum yükselen boğa burçları. Yükselen ikizlere geldiğimizde gelirlerinizde artış olduğunu söyleyebilirim. Bu transit sizlere oldukça bereketli, oldukça bolluk enerjisiyle gelecek. Sahip olduğunuz her şeyin büyüme etkisinde olduğunu gözlemleyeceksiniz yükselen ikizler. Sizde her şey bol bol olacak.
Para, şan, şöhret, ilgi, alaka her şey bol olacak. Ama haritanızda bunların tam tersi var ise, yani bu enerji olumsuz tetikleniyor ise sıkıntının da bol olduğunu gözlemleyebilirsiniz. O yüzden ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Yükselen yengeçlere geldiğimizde tabii ki sizin için yepyeni, hayatınıza yepyeni bir kapı açılıyor. Yepyeni fırsatların olduğu bir kapı açılıyor. Ama aşırı duygusal olduğunuz, aşırı derecede yeme hissiyatında olduğunuz bir süreç. Özellikle yükselen yengeçler bu transitte kilo almaya meyillisiniz. O yüzden ekstra dikkat edin. Mümkün oldukça kontrollü olun. Kendinizi kaybetmeyin. Duygusal açlık bile sizlere bu süreçte kilo aldırabilir. Su içsem yarıyor derler ya hani. Bu süreçte gerçekten öyle. Nefes alsanız bile kilo alabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Mümkün oldukça kendinize sınırlar koymaya, kendinizi cesaretlendirmeye, kendinizi fark etmeye, farkında olmaya çalışın bu süreçte. Çünkü Jüpiter birinci evinizde olacak. Dolayısıyla sizi çok çok etkiliyor olacak. Evet, büyüten bir enerji ama iyi de büyüten, kötüyü de büyüten bir enerji. Lütfen dikkat edin. Yükselen aslanlara geldiğimizde biraz daha böyle kendinize döndüğünüz, inziva halinde olduğunuz bir süreç olabilir yükselen aslanlar. İçsel bir karmaşa yaşadığınız, geçmişte kalan konularla ilgili aşk ilişkisi, ikili ilişkiler, evlilikle ilgili bir ilişki olabilir. Geçmişle ilgili temizlenmeniz, soyutlanmanız gereken bir süreç. O yüzden bu bir yıllık süreçte mümkün oldukça hayat sizi kendiniz arınmanız gereken o sorunlardan arındıracak, izole edecek, sizi biraz daha böyle inziva haline çekecek gündemler getirebilir. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yükselen Başak Burçlarına geldiğimizde sevgili yükselen Başaklar için aslında bu yıl oldukça üretken, oldukça değişimlerin olduğu bir yıl. Özellikle Haziran itibariyle bu enerji yoğun bir şekilde tetikleniyor olacak. Yeni çalışma arkadaşları, yeni ekip arkadaşları, yeni projeler, yeni imkanlar, uzak seyahatler, farklı imkanlar, farklı yerler, farklı alanlar bu yıl Haziran itibariyle sizleri etkiliyor ve bekliyor olacak. Haritanızda ne kadar olumlu etki var ise bu konuda maddi kazancınız o kadar artmış olacak sevgili yükselen Başak Burçları. Ama tabii ki biraz daha böyle o endişeli tavrınız, o biraz daha böyle tedirgin haliniz sizi birazcık hayal kırıklığı enerjisi de yaşatabilir ne yazık ki. Mümkün oldukça kendinizi bu alandan soyutlamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yükselen terazi burçlarına geldiğimizde Kariyerle alakalı güzel bir süreç, güzel bir etki, terfi aldığınız, daha görünür olduğunuz, parladığınız bir evre olacak. Yeni iş teklifleri olabilir, mevcut konumunuz, iş hayatınızdaki konumunuzda değişim olabilir. Bu konum değişimi bir evlilik sonucu ile de olabilir. Yani evlenip resmi bir birliktelik yaşayıp yine bir statü değişimi yaşayabilirsiniz. Sonuçta bekardınız, artık evlendiniz, soyadınız değişmiş oldu. Böyle bir gündeminiz de olabilir. Aile ve iş ilişkileriyle ilgili bir bağ oluştu, bir bağ kuruldu, bir evre olacak sizler için. Bu bir yıllık süreç. Umarım güzel etkiler, güzel deneyimler yaşarsınız diyebilirim. Yükselen akreplere geldiğimizde akademik konular ve aslında sizin mevcut inancınızı yapılandıran, değiştiren gündemler etkili olabilir yükselen akrepler. Çünkü burada ne var? İyileştiğiniz bir süreç var ama iyileşirken de uzaklaştığınız bir süreç var. Yani bu iyileşmeniz için uzaklaşmanız gerekiyor diyebilirim. Problemli bir alandaysanız eğer uzaklaşarak iyileşeceksiniz. Akademik konularda başarılar sizleri bekliyor. Üniversite hayatı, yurt dışı ile ilgili konular, ticari konular sizleri bekliyor olacak. Yeni bir eğitime başlamak veya eğitim vermek, öğretmek, atanma bekliyorsanız örneğin bu süreç sizlere atanma ile ilgili, terfi ile ilgili bir konu getirebilir. Yeni bir eğitim süreci getirebilir. Sizi değiştiren, sizi geliştiren, bakış açınızı büyüten, o görüş alanınız darsa eğer daha böyle geniş bir alanda gördüğünüz bir süreç getirebilir. Yükselen yay burçlarına geldiğimizde, sevgili yükselen yay burçlarının aslında böyle gelirlerinde artış var ama hangi alanda artış var? Mirasla ilgili konularda, nafaka ile ilgili konularda, tazminatla ilgili konularda ekstra geliriniz artabilir bu süreçte. Aileden beklediğiniz bir para varsa örneğin bu süreçte sizlere katkı olabilir. Ruhsal bir şekilde temizlendiğiniz, arındığınız bir süreç olacak. Maddi manevi kendinizi beslediğiniz bir süreç olacak sevgili yükselen yaylar. Özellikle bu bir yıl içinde mümkün oldukça kredi, borç, faiz gibi asla girmemeye çalışın. Mümkün oldukça hani bir arkadaşınızdan bile borç almayın. Borç almak size iyi gelmeyecek. Bu yıl borç almayın sevgili yükselen yaylar. Aşırı Aşırı kontrolcü olacaksınız. Bu maddi konularda olabilir, sağlıkla ilgili konularda olabilir. Bu kontrolcülüğünüzü bir kenara bırakarak böyle biraz daha akışta kalarak ilerlemelisiniz. Güven odaklı olmalısınız. Korkularınızla yüzleştiğiniz, yüzleşmekten kaçtığınız her şeyle aslında bir araya geldiğiniz bir süreç olacak sizler için. O yüzden hem duygusal olarak sizleri biraz yoran hem de duygusallıktan ziyade maddi anlamda sizleri rahatlatan bir süreç olacak. Şimdiden katkı olsun. Hayatınızda size iyi gelmeyen her şeyi temizleyip arındığınız, iyileştirdiğiniz bir süreç diliyorum. Yengeç yolculuğu Jüpiter'in bir yıl sürecek. Bu bir yıllık süreçte umarım hayatınızda artık o size iyi gelmeyen her şeyden, bütün burçlar için söylüyorum bunu, her şeyden arındığınız güzel bir evre olur sizler için. Yükselen oğlaklara geldiğimizde ikili ilişkiler ve ortaklıkları, evlilikleriyle ilgili konular, yuva temaları gündemlerinde olacak. Yeni bir ilişki olabilir. Bu ilişkiyi derinleştirebilirsiniz. Aşırı fedakar, aşırı böyle sevgi odaklı olduğunuz bir süreç olacak sizler için. Yengeç, Oğlak karşıt burçlardır. Dolayısıyla sizi derinden etkileyecek bu yolculuk, bu transit. O yüzden ikili ilişkilerinizde, özellikle evlilik yaşamınızda, ortaklı ilişkilerinizde ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dengeli olmaya çalışın mümkün oldukça. Geçmişe ne kadar takılı kalırsanız ileriye adım atmak da sizin için o kadar zor olur. Lütfen daha böyle dengeli ilişkilerinizi dengede kurmaya çalışın diyebilirim. Ve yükselen kovalara geldiğimizde iş yaşamınızda güzel fırsatlar sizleri bekliyor. Yükselen kovalar. Yepyeni iş fırsatı, yepyeni kazanç kapıları, yepyeni bir alan sizi bekliyor. Yaşam rutininizde bir değişim, bir dönüşüm sizleri bekliyor. Yepyeni yaşam enerjilerine kendinizi açmaya hazır olun. Sağlıkla ilgili konularda özellikle mideyle ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Küçük böyle düzenlemeler sağlıkla ilgili zorunlu kalabileceğiniz diyet tarzı konular olabilir. Sağlığınızı ilgilendiren konulardan dolayı böyle bir gıda kısıtlanması yaşayabilirsiniz sevgili yükselen kovalar. Yükselen balıklara geldiğimizde yaratıcılık alanınızda büyük bir değişim, büyük bir gelişim var. Ve bu süreçte anne olmayı bekleyen yükselen balıklar annelik sevinci yaşayabilir. Veya hamilelikle ilgili bir haber alabilir.
Duygusal anlamda güvende olduğunuz, güvende hissettiğiniz bir süreç olacak. Hayatın daha fazla böyle keyifli yönlerine odaklandığınız, bu alanı büyüttüğünüz bir süreç olacak. Özellikle sizler için hamilelik ve doğum süreci etkili, beslenme konuları etkili bu süreçte. Çocuklarla ilgili, flört hayatınızla ilgili yepyeni gündemler sizleri bekliyor diyebilirim sevgili yükselen balıklar. Umarım Jüpiter'in yengeç transiti en güzel enerjileriyle, en olumlu enerjileriyle hayatımıza en güzel katkıları getirir. En yüksek hayrımıza tüm güzel değişimleri, tüm güzel gelişmeleri kolaylıkla almayı, görmeyi ve hayatımızı aktif etmeyi seçiyorum ve sizler için de diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.